Herkese merhaba arkadaşlar. Ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere nasıl yapay zekaya logo oluşturabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Bunun için Bing AI'yi kullanacağız. Farklı farklı tabii image oluşturan yapay zekaları kullanabilirsiniz. Ancak ben burada Bing'i kullanacağım. Instagram için bir logo oluşturacağım. Bu logonun içerisinde atıyorum ki T harfi, T ve M harfinin bulunmasını istiyorum. TechMan kelimesinin referans alınmasını istiyorum. Bu özellikleri içeren bir logo çizer misin? Enter dedim. Bakın burada sonrasında bize bir cevap verecek. Bazen biraz yavaş çalışabiliyor. Tabii ki bir logo tasarlayacağım dedi. Burada designer varmış. Bu designer'ın da ne olduğunu merak ettim. Sonrasında bunu yapalım. Bakalım belki de bu daha iyidir. Ben de bilmiyorumdur. Görmüş oluruz. Çünkü design etme üzerine bakalım. Bize Copilot ne çıkartacak? Bing'in, Microsoft'un Copilot yapay zekasındayız şu anda. Bakın bize böyle bir şey çıkardı. Instagram garip olmuş bu biraz. Yani aslında fena değil. Bu çok teknolojik bir şeyler çıkartmaya çalışmış. Ancak Instagram için kullanacağımda birazcık kafası karışmış. Hayalinizi kurabilirsiniz, istediğiniz görüntüyü oluşturabilirsiniz diyor. Bakalım mesela ne diyor? Bir arka planda dünya ile ayda kayak yapan bir astronot uzayın mesela denemek için seçin diyor. Bunu yaptığımızda bunu seçeceksiniz diyor. Bunu fark etmez. Bana içerisinde T ve M harfi bulunan TechMan kelimesini referans alan bir logo çiz. Ve nokta koydum. Şimdi bir logo daha istemiş oldum. Bu sefer Instagram'dan bahsetmedim. Öyle olunca Instagram temasını aldı. Bakalım bu sefer nasıl bir logo verecek bize. Tabii ki TechMan kelimesi referans alarak ve içerisinde T ve M harfi barındıran bir logo tasarladım. Umarım beğenirsiniz. Bu sefer daha da düzgün bir cevap verdi fark ettiyseniz. Umarım daha düzgün de bir logo verecektir. Bakıp buradan göreceğiz. Biraz tabii beklememiz gerekebiliyor. Çünkü sonuçta bir fotoğraf oluşturma sürecinden geçiyor. Gibi gibi. Evet, logolarımızı çıkarttı. Bakın gerçekten güzel logolar çıkartmış bence. Buraya tıkladım, açtım. İndire tıkladığımda da indirmiş olacağım. Hangi logoyu beğenirsem farklı farklı logolar çizebilirsiniz. Bu arada gerçekten güzel logolar olmuş. Umut ediyorum ki video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. İyi günler dilerim.